Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Konya'dan sesleniyoruz. Yanımızda YEPAR Otomotiv'in sahibi Mehmet Çimen var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mehmet Bey, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz? Buradaki faaliyetleriniz nelerdir? Bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
Kamyon kabin parçaları üretiyoruz yan sanayi olarak. Buradaki yetiştirdiğim yeğenim Mustafa Çimen on yıldır yanımda çalışıyor. Sözü ona bırakıyorum. O bu işlerde size yardımcı olur.
Mustafa Bey, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ben yaklaşık e, on beş senedir bu sektörde faaliyet göstermekteyim. E, firma sahibimiz zaten Mehmet amcam e, bize bu işi devretti. Yani on beş senedir bu işi devam ettiriyoruz. Bu şekilde e, kamyon kaporta aksamları üzerine çalışmaktayız. E, bunun üzerinde S M C, plastik ve saç grubu üzerinde çeşitli imalat çeşitlerimiz vardır. Bu şekilde hizmetlerimizi sunuyoruz.
Mustafa Bey, bizlere ürünlerinizden bahseder misiniz?
Ürün olarak e, M A N Mercedes kaporta aksamları üzerinde çalışmaktayız. Şimdi burada e, M A N Mercedes kaporta aksamlarında üç çeşit imalat çeşitimiz vardır bizim. Bunların içinde saç, plastik ve S M C grubu üzerine çeşitli imalatlar yapmaktayız. E, ağırlık olarak Mercedes kamyonları üzerinde çalışmaktayız. Bunun yanı sıra Scania, D A F, Volvo, e, Renault bu çeşitlerde de çeşit, yani yelpazemiz e, geniştir. E, kendi imalatlarımız yanı sıra ithal ettiğimiz ürünler vardır. Dışarıdan alsat yaptığımız ürünler vardır. Yani bunları satışını yapmaktayız.
Mustafa Bey, bize buradaki üretim kapasitenizden bahseder misiniz?
Ağır vasıta üzerine e, temel taleplerin hepsini karşılamaya çalışıyoruz.
Müşterilerinizin özel istekleri üzerine ürün çıkarıyor musunuz?
Şimdi bize çeşitli talepler geliyor tabii müşterilerimizden. Ee, farklı kalemlerde adet bazlı olduğu zaman onların ihtiyaçlarına da karşılık veriyoruz tabii ki.
Mustafa Bey, sadece Konya bölgesine mi hizmet veriyorsunuz?
Ha- hayır tabii ki de. Ee, Türkiye'nin seksen bir vilayetine de biz malzeme göndermekteyiz. Bunun yanı sıra dünya genelinde de satış ağlarımız bulunmaktadır. Ee, Brezilya, Güney Amerika bölgesi, Rusya, Balkanlar yani Orta Doğu. Genelde dünyanın her tarafına hizmet sunmaktayız.
Peki Mustafa Bey, ürünlerinizin gönderimini yaparken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ticari faaliyetlerimizi üç ülke üzerinden yürütüyoruz. Ee, fiyat, hizmet, kalite.
Mustafa Bey, sizi diğer firmalardan ayıran özelliğiniz nedir?
Bizi diğer firmalardan ayıran özelliğimiz üretici olmamız. Ee, En iyi fiyat garantisi, en iyi kaliteli ürün ve zamanında teslimattır.
Mustafa Bey, bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Google arama motorundan YEPAR Otomotiv yazıldığı zaman veya ürün adı yazıldığı zaman veyahut da ürün orijinal numaraları yazıldığı zaman bize ulaşabilirler. Siz değerli müşterilerimizi firmamıza en yakın zamanda bekliyoruz.
Mustafa Bey, son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ağır vasıta üzerinde gerek fiyat, gerek e, kalite, gerek hizmet konusunda Türkiye'de en eski ve en iyisi biziz. Tüm müşterilerimizi ihtiyaç oldukları her konuda firmamıza bekleriz.
Mehmet Çimen ve Mustafa Çimen'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi günler.